Hızır'ın Yunus'u eve getirmesine Meryem nasıl tepki verecek? Emine ve Fikret aşkında enteresan gelişmeler var. Kötü adamların dünyasında entrika eksik olmayacak. Kaçıranlar ve yeniden izlemek isteyenler için Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz en özel sahneleriyle şimdi Dizi TV'de.
Hızır dur. Hızır dur. Hızır bir dakika. Hızır bir dakika, beni bir dinler misin lütfen? Hızır yapma lütfen. Hızır. Hızır lütfen ya yapma dur Hızır yapma lütfen.
Eve gir Nazlı.
Bir dakika.
Hızır Yunus'u Nazlı'dan alıp eve getirir. O sırada yemek yiyen kadınlar beklenmeyen küçük misafir karşısında oldukça şaşırırlar.
İstemezseniz alır giderim, bir yolunu bulurum ben.
Bulacaksın tabii. Ama bulduğun yolda ne o uşağı babasız bırak, ne torunlarımı gözü yaşlı, ne de gelinimi boynu bükük. Biri bir hata ettiyse cezasını çeker. Ama biri bir hata etti diye herkes ceza çekmez.
İlyas, Esra'nın yokluğunu çevresindekilerle atlatmaya çalışmaktadır. Diğer tarafta da toprağın yeğeni Alparslan'dan intikam almanın peşindedir.
Kime selektör yapıyor? Bas gaza bas! Çukura dikkat et!
Keleş sesi bu. Koş ezber.
Reha vurulmuştur ve herkes onu merak etmektedir.
İnsan uyumasın.
Şahin Ağa, Reha'nın vurulduğunu Hızır'dan öğrenir.
Üşümey.
Hastanede oldukça duygusal anlar yaşanacaktır.
Bizim evlat evvel eski uyudu mu uyanmak bilmez. Hep onu anası uyandırırdı. Saçını yüzünü seve seve. Şimdi anası yok ya. Uyanmaz mı uyanmaz yine.
Sana zahmet. Anasını alıp getirsen. Uyandırsın oğlunu. Bari baba.
Olur Şahin Ağa.
Yaren için ne kadar özür dilemem gerekiyorsa dilerim.
Nazlı bebeğine kavuşmak için Özgür'den İlyas'la konuşmasını ister.
Dedim olurdu.
İlyas Özgür'den o gece aslında birlikte olmadıklarını öğrenir ve Yunus konusunda abiyle konuşacağının sözünü verir.
Ama senin sevdiğini gördüğüm için istemedim.
Ama bunun karşılığında Özgür'den istedikleri vardır.
Şimdi Yaren'i de alıyorsun. Esra'nın yanına gidiyorsun. Ona her şeyi bir bir anlatıyorsunuz. Ne yaptıysanız. Esra bana dönsün diye söylemiyorum ha. Yanlış anlama. Esra da yanlış anlamasın. İftiraya uğradığımı, onu hiç aldatmadığımı bilerek yaşasın istiyorum.
Ünal Fikret'e topraktan boşalan koltuğu teklif eder.
Özkan'ın yerinde oturmayı tercih ederim.
Özkansa Fikret'e karşı toprağın yeğenini doldurmaktadır.
Fikret'i öldürürsem o masada oturabilir miyim? Yani beni destekleyeceğine güvenebilir miyim?
Eğer Fikret'i öldürürsen ve ihale sana kalmazsa bu nakliye işi zaten senin. Refik Ağa da senin arkanda, ben de arkandayım. Bizim olduğumuz yerde İlker de, Ender de senin yanında olur zaten.
Nurten gider ayak Meryem'i yok etmek için adam tutar.
Öldüreceksin, 100.000 dolar daha vereceğim.
Bütün mesele
Üstelik bunu Nazlı'nın üstüne yıkmaya niyetlidir ve genç kadının hiçbir şeyden haberi yoktur.
Rahatsız olmayın.
Diğer tarafta Meryem ise Hayriye Ana'nın oyunları sayesinde Yunus bebekle yakınlaşmak durumunda kalacaktır.
Ağlama Yunus. Ağlama, ben hepinizin yerine ağlıyorum.
Fikret mezarlıkta Emine ile buluşur. Etrafında dönen oyunlardan şüphe duymaktadır. Fikret, Emine'den onunla evlenmesini ister. Tüm bunlar olurken toprağın yeğeni ise Fikret'i yok etmek için pusuya yatmıştır.
Haftanın en çok konuşulanları ve öne çıkanlarından derlediğimiz haber turumuzda sıra. İlk durağımız Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz cephesinden.
Kalanlarımız tamam da nerede gidenlerimiz, nerede gidenlerimiz?
Başrollerini Oktay Kaynarca ve Deniz Çakır'ın paylaştığı yılın en iddialı yapımı Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz bu sezona damgasını vurmayı başardı.
Ama hava bozar. Bu taka batar reis.
Yoğun çalışma temposunun karşılığını milyonların sevgisi ve ödüllerle alan yapımın tüm kadrosu yapılan etkinlikte bir araya geldi. Başarılı bir yılı geride bırakmanın mutluluğunu yaşayan dizinin oyuncuları sezon finali yaklaşırken eğlenerek yorgunluk attılar.
Bu senenin en çok izlenen yapımı Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz cephesinden hayranlarını sevindirecek bir haberle devam ediyoruz.
Oy beni vurun vurun, nedir çektiğim zulüm, bu dünyanın yükünü bir ben mi
Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz, ustaca yazılmış senaryosu, karakterleri ve aksiyonu bir an bile eksik etmeyen sahneleriyle izleyiciye doyumsuz bir keyif yaşatarak bu seneye damgasını vurdu.
Namusun olduğu yerde racon olmaz. Raconun olmadığı yerde namus korunmaz.
Başarılı bir sezonun sonunda yapımın müziklerini hazırlayan şirketten hayranlarına sevindirici bir haber geldi. Dizinin etkileyici sahneleriyle bütünleşen ve herkesin hayranlığını kazanan favori müzikleri bir soundtrack albümü olarak piyasaya sürüldü. Albümde yer alan şarkılar ilk anlardan itibaren listelere üst sıralardan girmeyi başardı.
Dışım çiçek açmış belki, içimde kara yosunlar. Görenler mesut sanıyor, bilmezler ki ne derdim var. Oy. Dışım çiçek açmış belki, içimde kara yosunlar. Görenler mesut sanıyor, bilmezler ki ne derdim var. Oy. Oy beni vurun vurun, nedir çektiğim zulüm? Bu dünyanın yükünü bir ben mi omuzladım? Oy.
Hayranlarının büyük bir merakla beklediği Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz için geri sayım başladı. Geçtiğimiz sezon finaliyle yürekleri ağza getiren yapımı çok özlediğinizi düşünerek ATV tanıtım çekimlerinden hiçbir yerde göremeyeceğiniz kamera arkası görüntülerle oldukça eğlenceli anlar sizleri bekliyor. Şimdi arkanıza yaslanın ve bu anın tadını çıkarın.
ATV ekranının yeni sezon tanıtım çekimlerindeyiz. Dizi TV'de bu kez Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın farklı profillerine hayat veren başarılı oyuncularını ağırlıyoruz. Çekimlerde boy gösteren ilk isim Ünal Kaplan karakterine hayat veren Tarık Ünlüoğlu. Deneyimli oyuncu etkileyici bakışlarıyla profesyonelliğini bir kez daha gösteriyor.
No matter where you are, light us up. We gon' start a riot tonight, tonight, tonight.
Kameradasınız ya, direkt şu alta kafanızla beraber alttan kameraya bakışınız aynen buradan.
Özümüz de sözümüz de birdir. İçimiz de dışımız da aynı. Öyle her rüzgara yelken açıp herkese gönül bağlamayız. Kalbimizde tek kişilik yer vardır. Giren bir daha da çıkmaz.
Hayranlarının büyük bir merakla beklediği Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz için geri sayım başladı. Geçtiğimiz sezon finaliyle yürekleri ağza getiren yapımı çok özlediğinizi düşünerek ATV tanıtım çekimlerinden hiçbir yerde göremeyeceğiniz kamera arkası görüntülerle oldukça eğlenceli anlar sizleri bekliyor. Şimdi arkanıza yaslanın ve bu anın tadını çıkarın.
ATV ekranının yeni sezon tanıtım çekimlerindeyiz. Dizi TV'de bu kez Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın farklı profillerine hayat veren başarılı oyuncularını ağırlıyoruz. Çekimlerde boy gösteren ilk isim Ünal Kaplan karakterine hayat veren Tarık Ünlüoğlu. Deneyimli oyuncu etkileyici bakışlarıyla profesyonelliğini bir kez daha gösteriyor.
No matter where you are, light us up. We gon' start a riot tonight, tonight, tonight.
Kameradasınız ya. Direkt şu alta kafanızla beraber alttan kameraya bakışınız. Aynen buradan kameraya bakışınızı göreyim. Direkt ama. Şu. Çok güzel. Bunun ifadesini değiştirerek birkaç kere bana alternatif verin. Güzel. Bu daha güzel oldu. Güzel. Oo, gayet iyi bunlar ya.
Tarık Ünlüoğlu fotoğraf çekimindeki pozlarında da tıpkı canlandırdığı karakter gibi sert bir duruş sergiliyor. Usta oyuncu adeta mimikleriyle konuşuyor.
Peki. Biraz daha tebessüm alabilir miyim? Aynen bu. Çok güzel. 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 Bir de nete girin. Nete girin.
Biraz öndeyiz.
Az öne.
Evet.
Ah, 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 ah. <laughs>
Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın Meryem'i Deniz Çakır, dantel detaylı beyaz elbisesi, tenine yakışan somon rengi ceketiyle çok şık ve duru.
Burning like embers, falling tender, long for the days of no surrender years ago. And will you know? Smoke 'em if you got 'em, 'cause it's going down. All I ever wanted was you. I'll never get to heaven 'cause I don't know how. Let's raise a glass.
Direkt boştan, yani bakışınız boşta olsun. Boştan kameraya sadece, yani kafa yukarıda olsun. Gözünüzle yakalayın. Yani şu çok ufak şu. Şu, şu. Abi sen ver. Ver abi. Ver. Aynen bu. Şimdi yakalayın kamerayı.
Bunu bir de keyifli yapalım. Bakışla beraber ama bayağı keyifli. Evet. Çok güzel. Harika. Bakın bunlar daha keyifli oldu.
Daha önce pek çok moda çekiminde yer alan Deniz Çakır, ışıklar altında kendisinden oldukça emin gözüküyor. Güzel oyuncu bakışları ve gülüşüyle Meryem Çakırbeyli'nin gücünü ve sıcaklığını yansıtmayı başarıyor.
Güzel güzel, sorun değil. Biraz daha profilden kurtarın isterseniz. Aynen bu. Güzel. Güzel. Güzel, gayet güzel. Daha ne olsun yani. Güzel.
Gelelim yapımın bir numaralı adamı Hızır Çakırbeyli'ye hayat veren Oktay Kaynarca'ya. Başarılı oyuncu her ne kadar bu tarz çekimlerden pek hoşlanmasa da duruma uyum sağlamak için çaba sarf ediyor.
Decisions as I go to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I'm rational.
Şöyle bir senkron olayımız var.
Tamam, tamam Serhat. İyi.
Şunu yaparsak.
Teşekkür ederim.
El senkronumuz. Çok güzel. Ama biraz daha neşeli mi yapalım? Peki, sizdeyiz.
Kayıt akıyor.
Olduğu kadar, olduğu kadar ya. Sorun değil. Aynen bu. Güzeldi. Güzel.
Çekimler boyunca Oktay Kaynarca'nın en sert bakışında bile tıpkı karakteri Hızır Çakırbeyli gibi muzur bir ifade gizli.
Stop claiming what you own. Don't think about the show. We're all playing the same game, waiting on alone. We're unknown and known, special and a clone. Hate will make you cautious, love will make you glow. Make me feel the warmth, make
Karizmatik oyuncu fotoğraf çekimlerinde de diziden alışık olduğumuz giyim tarzıyla boy gösteriyor.
Peki bunu tamamen kamerayı görerek yapabilir miyiz? Kamerada kalalım yani. Keyifli. Biraz daha keyifli. <laughs> Sizdeyiz. Güzel.
Uzun zamandır dizi setlerinden uzak kalan Sanem Çelik, yapımın kadrosuna katılarak hayranlarını sevindirdi. Dizinin tanıtımını izleyenlerin şimdilerde merak ettiği konuysa Güzel Yıldız'ın hikayede Meryem'in başına nasıl dertler açacağı.
Alparslan Bey'in annesi gelmiş. Düğüne gelebilir mi diyor.
Tek mi gelmiş?
Ben buraya gelecek kadar, senin gözünün içine bakacak kadar, seni tehdit edecek kadar cesurum.
Tehdit derken?
Alırım Hızır'ı elinden.
Sanem Çelik çekimlerde mavi elbisesi, hareketli saçları, aksesuarları ve düzgün fiziğiyle adeta ışıldıyor.
Oh baby, look what you started. The temperature's rising and here is this gonna happen. Been waiting and waiting for you to make a move.
Kayıt.
Kayıttayız.
Kayıt şu an akıyor. Eminiz.
<laughs>
So baby, come light me up, and baby, I'll let you on it.
Uzun süredir Amerika'da yaşayan güzel yıldız gülüşüyle etrafa enerji saçıyor.
Burada birkaç bize ufak hareket. Çok güzel. Güzel. Güzel, güzel. <laughs> Güzel. Güzel, güzel. Tamam, tamam.
So baby, come light me up, and baby, I'll let you on it. A little bit dangerous, but baby, that's how I want it. A little less conversation and a little more touch my body. 'Cause I'm so into you, into you.
Tanıtım çekimlerinin Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz kadrosundaki en enerjik isimleri ise Yunus Emre Yıldırımer ve Ozan Akbaba oluyor. Yapımda amca yeğeni canlandıran ikilinin çekimlerde de ne kadar iyi anlaştıkları gözlerden kaçmıyor.
Hazırız. Tamam. Çok güzel. Ama siz biraz daha hani vücut çok şey kalmasın. Vücudunuzu da kullanın biraz. Aynen. Tamam. Aynen, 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 aynen. Tamam. Güzel. Evet. Hazırız. Çok güzel ya. Harikayız ya.
Yapımın İlyas'ı Ozan Akbaba ise çekimlerde zaman zaman zor anlar yaşıyor.
Tamam. Güzel. Güzel. Bunlar güzel. Çok güzel bunlar. Peki. Tamam. Yani ne yapıyorsan onu yap. Yani güleceksen gül. Ciddi olacaksan ciddi ol. İkisinin arası olmasın.
Hocam güldürüyorlar.
<laughs>